Salar ve cennet koyuyor. Aman diyeyim. Hayda. Zolip bana istek atmış. Zolip adam bizim yayına gel. Zolip adam bir yazayım ona bir. T S K Muttalip. Bu T S K Muttalip kim diyor onu hatırlayamadım ben. E, ciddiyim abi demiş, her yerim yara bere. Ciddi misin? Geçmiş olsun kardeşim ya. Vallahi şey e, Yiğit. Sıkıntı ya. O yüzden kardeşim dikkat et. Aman diyeyim ya. Bir daha öyle ineğin yanına direkt yaklaşma.
He Merge. Kardeşim bak turnuva gel iki iki girek Merge. Zoripa'dan. Kardeşim hoş geldin. Turnuva gelsene turnuvaya. Zoripa'dan. Atakan aleykümselam kardeşim hoş geldin. <clears throat> Demiş ki ee, abi taz oynamak eğlenceli demiş ama profesyonel değilsen demiş kupada başka destek kullanıyor demiş. Aynen. Be, tazı destek oynuyordum. Aynen benim destek güzel ya oynuyorsun oyna. Ah be demiş on euro atacaktım yayın kapanırsa sıkıntılı demiş. Sıkıntıdan bili- bitiyorum. Ee, o zaman şey Kanlı Ciğer'e on euro atmazsan kardeşim yayını kapatıyoruz. Aleykümselam S C B hoş geldin S C B. Ban yemeğe geldim demiş. Hayda. Ne bana kardeşim ya. <laughs> Evet dostlar on euro atmazsan Kanlı Ciğer'e yayını kapatıyorum. <laughs> Aleykümselam Emir hoş geldin. Evet sen ben direkt sana gizliyorum kardeşim yayından. Direkt gizledim seni. Direkt gizledim yani artık. Haberin olsun. Yo ben direkt gizledim kanaldan ya. Üye, üyelik hediye gelmiş kesin bana da neyse. Evet Turut gel turnuvaya kardeşim Turut gel. Aklıma Mini Pekka geliyor. <laughs> Bir de emojisi var ya onun Mini, Mini Pekka'nın emojisi. Abi sakın kapatma demiş sıkıntıdan mahalle kavgası çıkarım. Hayda. Tamam kardeşim çıkartmıyorum. Vamp yalan söylüyor demiş. Hayda. Vamp harbi yalan mı söyledin kardeşim? on euro atsana. E, kapatırsan demiş sen kaybedersin. Jimmy kim bilir demiş. İbrahim gelir iki bin T L atar demiş. Vallahi atar, atar da kardeşimiz sağ olsun. Atar yani. Ama zor şey Kanlı Ciğeri bir de senden bekliyoruz kardeşim aynı performansı ya. iki iki turnuvada demiş. E, turnuvası olursa beni alır mısın? E, zor yapalım. iki iki turnuva yok da iki iki oynarsan kardeşim ya. Sen zaten bana şey yaz ara sıra mesela. Clash Royale yaşında yaz. Müsait olursam gelirim zaten. Hani o konuda şey etme. Zaten dün geldim. Dün yazmışsın baktım direkt geldim. Abi beni Nusra elde demiş. Sen bizim klana gel Turut. Ben o klandan çıktım. Klan ismini değiştirdik kardeşim biz. Sen niye gelmiyorsun peşimizden?
Now you see me. Lost me. Hey, nice to meet you. Sneaky. But I'm the queen. You want to win the crown for me? Really? Let's steal the show.